Ohio'da 10 saniye içinde açılacak. Ohio'nun ne diyor oğlum? Ohio arkadaşlar. Heh. <laughs> Oğlum dost lan. Görmüyor musun? Ama yani şimdi tüm kapılar bak, Ohio'da dost. <laughs> Ohio'da dost. <laughs> Bu arada bir şey dakika ses. Ha, ses var. Tamam. Oğlum Rush'a bak. Amına koyayım. Bugün rekoru kıracağız. Oğlum Ohio'da böyle dost mu amına koyayım? Amına koyayım, bu ne? Bir de eğilme tuşu yok, zıplama var. Ne alaka lan? Kalitesi bu ne alaka? Biraz rush gelmiyor. Rekoru kırıyor. Ananı avradım. Bitti mi? Arama işte. Lütfen ara. Ara. Ne? Mal onu kapa kapa. Bu ne oğlum? Ananı avradın. Ne alaka oğlum? Yalandırıcı. Oğlum bu ne? Ya hiçbir bok gelmedi. Rekoru kıramazmışız. Olur indi bari. Hay ananız. Mal bu ne? Ya şu sesi bir kapa kapa. Sese ihtiyaç yok zaten. Işıklar çıkmıyor ama.
Sıradaki UEFA Kupası Torreira, Mertens, Icardi. Ne ya, Icardi bana Sıradaki Weghorst desem ben bu adama nasıl boydan atlayacağım, kadraja girmez lan.
Hmm.
Ben senin derdin. Sıradaki sen sıranda kal, tamam. Şey beyler, Kalmış da.
Anam köpeğe bak.
10 istiyorum baba. Gitti. Beyler ben Ronaldo istemeye gidiyorum. Gelen var mı?
O mal o göt canavar gelirse. Bu arada Ohio'da yazınca zaten Ohio'da doors çıkıyor. Çok güzel bir oyun. Yani evet yani. Çok güzel bir oyun. Dur. Çok seversiniz. Muç yani hatta, değil mi arkadaşlar ha? Çok güzel değil mi? Çok güzel muç yani ha? Aynen. Çok güzel arkadaşlar. Oğlum.
Bu kitapları geçerken ne abi 50. bölüme mi geldik amına koyayım, kitap geliyor. Burada bir tane canavar geliyor. Bu ne oğlum? Bu Seek değil mi? Nah.
Yani mesela bilimciler sol beyinlidir, sanatçılar sağ beyinli.
Aga Seek yok herhalde burada.
Buna inananlar da kuş beyinli.
Arkada Sigma şarkısı çalıyor. Bu wanna see.
Yani mesela bilimciler sol beyinlidir, beyinli.
Seek lan bu.
Buna inananlar
Bu ne amına? Ne alaka? Bu ne? Abi Seek. Aga bir şey diyeyim mi? Lan 11'de Seek mi olur zaten? Bu oyun kalitesi aga. Bu oyun oynuyor mu bilmiyorum da kaç 12'de Seek mi gelir amına koyayım? Şimdi 10'da Seek geliyor, mükemmel. 10'da Seek geliyor. 10'da Seek mi gelir Allah aşkına? Rush yok bu arada, Rush yok. Bir de Seek'in şeyine bak amına koyayım. Ona lan öyle. Bu kapıyı abi sen aç. Yalan lan. Bu adamla ben yapacağım şimdi. Şey, Seek'e şarkı koydunuz mu? Seek koymamışlar. Boş ver. Dost normal Seek'e şarkı vardı. Aga bence Seek'e şarkı koymamışlar. Böyle bir şey niye yapsın? Bu ne oğlum? Çok güzel şarkı valla. Oğlum böyle şarkının ben ya. Oo, bok gibi şarkı koymuyorlar. Bir de ne ya? Çok güzel şarkı koymuşsun aynen. Onun avradını. Ya eğilme anı falan var. Yani çok güzel eğilme anı. Görüyor musun? Eğilme anı var, görüyor musun? Eğilme var, eğilme. Bir de buradan geçince kurtulmuyoruz. O ne alaka? Baksana. Bitti mi şimdi? Bu ne oğlum? Tamam, bu kadarmış. Seek'i geçtik. Acaba kanka 30. bölümde mi şey ki?
Bu ne? Aga bu ne? Aga bu ne? Bu arada kanalıma abone olmayı, like etmeyi, bildirim açmayı unutmayın.
Göçüğün altından insan çıkarttık.
17.
Sağ bir şekilde ama her tarafta cenazeler de var.
kapı.
Çok az sayıda insan var.
Her şeyi çalmışlar bu arada dostum.
Çok fazla hayatını kaybeden.
Bu arada arka plan müzikleri nasıl güzel değil mi?
Göçüğün altından insan çıkarttık.
23.
Sağ bir şekilde.
Rekor geliyor bak şimdi 26. Oha. Oha oğlum. Aga şarkı çok. Otur. 31. Bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım? Ambush.
Yaklaşık 48 saattir takip ediyoruz.
Bana ne lan ambush geliyorsa?
Sayısız insan kurtardık. Sizinle paylaşamayacağımız görüntüler de vardı.
Ohio'da ambush.
Ne yazık ki herkesi canlı bir şekilde enkazdan çıkartamıyoruz ama elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
İstekleri. Anası bu ne?
Çok az sayıda insan var.
Abi.
Çok fazla hayatını kaybeden.
Oha 38'e geldim. Bakalım şimdi 50'de kitap bölümü var mı?
Beyler kendinize iyi bakın, tamam mı?
Bu ne? Bu ne oğlum?
Öyle deme, daha çok yaşayacak yıllarımız var.
Lan bu ne?
600 yıl yaşadık yetmez mi? 500 yıl oldu ve hala kupa alamadı. Bari giderken sevinerek gitsin. Şşt, Trabzon 2499-2500 lig kupasını Fenerbahçe'ye ver. Kupa ona feda olsun oğlum, yeter ki iyileşsin.
Restoran var.
Aa, benim ilk kupam bu.
42 aga.
Hayır oğlum ya, adam ölüyor.
Bu ne oğlum?
Bir dakika bir dakika, gitmeden önce son bir şey. Bu kupa Trabzon'a girsin.
40.
Doktor bey, morg ne tarafta?
Oo kilitli oda.
Daha yaşayacak çok zamanımız varken sen de Galatasaray.
Kilit burada değil değil mi kanka?
Ama hepiniz gittiniz. Beni yalnız bıraktınız. Sizi çok özleyeceğim. Ve bir gün ben de peşinizden geleceğim.
Bu arada o adam öldü ha sikti.
En kısa sürede. Bari mezarda rahat bırakın lan.
Ben ölmedim ama.
Has. Ben galiba halüsinasyon görüyorum. Buradan gitmem lazım. Nereye gideceğim oğlum? Yıl olmuş 5800. Atiba'nın sözleşmesini yeniliyor.
Bura biraz... Bu ne oğlum böyle? Ya kanka böyle bir alan var mı ya? Tamam 50'ye geliyorum. 50 biraz sıkıntı. Figür var ya. Aynen kanka.
Beyler kendinize iyi bakın, tamam mı?
50'de figür var. Oğlum. Ah ah ah.
Öyle deme, daha çok yaşayacak yıllarımız var. 600 yıl yaşadık yetmez mi?
Hani? Hani amına koyayım.
500 yıl oldu ve hala kupa alamadı. Bari giderken sevinerek gitsin.
Kapıyı büyük yapmışlar.
Şşt, Trabzon 2499-2500 lig kupasını Fenerbahçe'ye ver.
Hani nerede figür amına koyayım?
Kupa ona feda olsun oğlum, yeter ki iyileşsin.
Bu ne oğlum?
Ananı sikeyim, kaç. Kaç. Amına koy.
Hayır oğlum ya, adam ölüyor. Bir dakika bir dakika, gitmeden önce son bir şey.
Ya oç. Böyle sikinim ben.
Bu kupa Trabzon'a
Geliyor vallahi geliyor. Ananı. Baksana. Abi belki. Abi şaka yap.
Selam. Tekrardan ben. Maka.
Of.
Evet, doğru duydunuz. Benim adım Maka.
Dur dur dur. Amına koyayım, çocuk geliyor yarram.
Aa, o kadar sinirliyim ki.
Var mısın?
Kimse benim adımı doğru düzgün söyleyemiyor.
Gitti. Ananı.
Benim adım Maka. Marka, Malta, Halka, Makara, Adana, Makarna veya Manaf değil.
Bu ne?
Çıldırmama az kaldı.
A ile B. A B.
Şu adımı doğru düzgün söyleseniz artık. Bana saçma sapan isimler takarak benim imajımı lekeliyorsunuz.
Geliyor. Oy. A B V J 5.
Tüm PNG YouTuber camiasını alt etme sözüm hala geçerli. Sakın kartımı indirdim sanmayın. Beni anladığınızı umuyorum. Bye bye.
A 5.
Kankalar, hadi yatıyor musunuz?
Video çekiyorum ya.
Gidip dişinizi fırçalayın, ben orada.
Ya ben video çekiyorum dur.
Tamam çek kanka, bitiyor. Olur mu?
Tamam.
Azra ilacını içtin mi?
Arkadaşlar şimdi A B.
Hemen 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 annesi ilacını ver.
İlaçlarımı uygulayacağım. Şimdi 5 2.
Annesi ilacını ver.
Anne ilk fırçalayayım. Arkadaşlar 5 5 2 5 2 0. Abi of. Yeniden olsam keşke. Alacağım lan Robux. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Ha, 28 29 30 1 31. Bu ne? Ambush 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 ambush. Ambush ya, ambush ya rush bilmiyorum. Ama yeşil ambush oluyordu. Ambush oluyordu. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bura biraz şey al. Arkadaşlar şimdi Allah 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 Allah.
Kaçıncı kapı? 30 bu sefer. Şimdi herkes öldü için yani adam falan yok şu an. Şu bölümü de geçeyim. Sonra birkaç bölüm daha gelecek. Böyle fıçı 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 diye böyle. Şu ne şu? Boş ver. Restoran. Sonra giderim ben. Bu ne ya? Gör gör. Ses kapalı çünkü seste çok kötü bir ses geliyor böyle. Uyku sesi geliyor diye. Allah işte bura var. Bir bölüm daha böyle var. Aa, geldim. Son bölüm derken yarısı bitmedi, bitecek. A, B, U hala. A, B, B anın. Git git 5 5 2 0. Şey. Abi of, tam yanımdaymıştınız. Bay bay.